Herkese merhabalar. Bay Virgül'e hoş geldiniz. Arkadaşlar noktalama işaretlerine devam ediyoruz. Bu üçüncü videomuz. Bu videomuzda 4 tane noktalama işaretini daha işleyeceğiz. Soru işareti, yay ayraç, kısa çizgi ve tırnak. İlk işleyeceğimiz noktalama işareti soru işareti. Ne zaman tükenecek bu yollar arabacı? Sorusunu sormuş. Soru kelimesi ne zaman? Soru işaretini koymuş. Yeni yazıyı tatbik etmek için ne düşündünüz? Soru işaretimizi görüyorsunuz. Ne sorusu var? Sorumuzu sormuş. Soru işaretini koymuş. Yani soru soran cümlelerden sonra noktalama işareti olarak soru işareti konur. Tamam. Başka? Gümrükteki memur başını kaldırdı. Adınız? Arkadaşlar yine soru var ama soru kelimesi yok. Yani soru eki veya soru sözü olmamasına rağmen tonlamayla soru soran kelimelerin ya da cümlelerin sonunda da yine soru işareti gelir. Başka? Yunus Emre 1240 soru işareti 1320 doğum yeri soru işareti. Yani ne demek istiyorsun hocam? Bilinmeyen durumlarda ya da şüpheli durumlarda soru işareti kullanılır. 1496 yılında doğan Fuzuli, 1496 dedim ama emin değilim, şüpheliyim anlamına geliyor bu. Ankara'dan Antalya'ya arabayla 3 saatte gitmiş. 3 saatte diyoruz ama emin değiliz, şüpheli. Anlamlarını vermek için soru işareti kullanılır. Tamamdır. Geçtik. 3 nokta. 3 noktanın da kullanıldığı 3 tane yer var. Birincisine bir bakalım. Köşeyi dönünce bembeyaz badanalı evler, begonviller, devamı yok. Devamı senin hayaline kalmış. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna, yani eksiltili cümlelerin sonuna 3 nokta gelir. Avluda fasulye gibi midye ayıklayan adamlar, ne olmuş? Devamı yok. Devamını sana bırakmış. Bu durumlarda 3 nokta gelir. Başka? Kılavuzu karga olanın burnu 3 noktadan çıkmaz. Gördüğünüz gibi burada ayıp bir durum var. Bu ayıp durumu engellemek için 3 nokta kullanılmış. Yani televizyondaki sansürün buradaki versiyonu diyebiliriz. Söylenmek istenmeyen kısımların yerine 3 nokta gelir. Arabacı 3 noktaya, B ile başlayan 3 noktaya yaklaştığını söylüyor. İkide bir fırsat bularak arabanın içine doğru başını çeviriyordu. Buradaki B ile başlayan bir yer var ama o yerin ismini söylemek istemiyor. Ayıp bir kelime yok. Söylenmek istenmeyen bir kelime var. Niğde'nin Bor ilçesi olduğunu tahmin ediyorum. Başka nerede kullanılır? Derken şehrin öte başından boğuk boğuk sesler gelmeye başladı. Başında da 3 nokta var, sonunda da 3 nokta var ve bu cümle Tarık Buğra'dan alınmış. Yani böyle durumlarda alıntılarda alınmayan bölümlerin başına ve sonuna 3 nokta getirilir. Alınmayan bölüm baştaysa sadece baş tarafına, alınmayan bölüm sondaysa son tarafına getirilebilir. Tamam. Geçtik. Kısa çizgi. Soğuktan mı titriyordum yoksa heyecandan, üzüntüden mi bilmem. Şuradaki kısa çizgiyi görüyorsunuz. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için kısa çizgi kullanılır. Bildiğimiz bir şey. Başka nerede kullanılır? Küçük bir sürü, 4 inekle birkaç koyun köye giren geniş yolun ağzında durmuştu. Aslında asıl cümlemiz küçük bir sürü köye giren geniş yolun ağzında durmuştu. Asıl cümlemiz bura. Küçük bir sürü derken neyi kastediyor anlasınlar okuyucular diye iki kısa çizginin arasında bu sözü söylemiş. Yani Türkçesi ara sözlerin başına ve sonuna kısa çizgi getirilir.
Burada kısa çizgiyle aynı görevde olan virgül var. Virgülle kısa çizginin tek ortak noktası burasıdır. Ara sözlerin başına ve sonuna her ikisi de gelir. Kardeşini en küçük olanı dün dershanede gördüm. Yine en küçük olanı ilave bilgidir. Başına ve sonuna gördüğünüz gibi virgül geldi. Al, ış, dur, ak, gör, güsüzlük. Yani burada ne yapmış arkadaşlar? Kelimelerin eklerini ve köklerini göstermeye çalışmıştır. Hecelerini ayırmamıştır. Aman dikkat. Kelimeleri ekine köküne ayırırken kısa çizgi kullanırız. Al demiş kısa çizgi, dur demiş kısa çizgi, gör demiş kısa çizgi. Nedir bunlar hocam? Bunların hepsi fiildir. Fiillerin kök ve gövdelerini göstermek için kısa çizgi kullanılır. Ak eki, den eki, ış eki, lık eki, ımsı eki falan. Yani böyle ekleri anlatırken eklerle ilgili bir şeyler söyleyeceksek eklerin başına kısa çizgi gelir. Tamam. Başka? Araştırma, bilezik, duruşma. Buralarda da heceleri ayırmak için kısa çizgi kullanmışız. Doğrudur, yaparız biz bunu. Aydın ile İzmir yolu. Aydın ile İzmir ile anlamına geliyor bakın buradaki. Ural ile Altay. 9.30 ile 10.30 arasında. Yani hepsi aynı örneğe çıkıyor aslında. İki şey arasında, kelimeler arasında ile ve arasında anlamı katmak için biz kısa çizgi kullanırız. Tamam. Beşiktaş Fenerbahçe karşılaşması. Beşiktaş ile Fenerbahçe karşılaşması demek istiyoruz. 50 eksi 20 30 yani matematikte çıkarma işlemi olarak kullanılır. Eksi 2 derece yani sıfırın altındaki değerleri göstermek için yine kısa çizgi kullanılır. Peki. Kısa çizgi ile ilgili muhabbetimiz bundan ibaret. Başka? Son olarak tırnak işareti. Tırnak işaretinin de kullanıldığı 3 yerimiz var. Örneğimize bir bakalım. Doktorun acil kan bulmalıyız sözü herkesi telaşlandırdı. Doktorun sözü herkesi telaşlandırdı. Asıl cümle bu. Araya doktorun sözünü sıkıştırmışız. Yani aktarma sözler böyle tırnak işareti içerisine alınabilir. Atatürk yurtta sulh, cihanda sulh demiştir. Atatürk'ün sözünü gördüğünüz gibi tırnak işareti içine almışız. Yeni bir barış taarruzu başladı. Burada barış taarruzunu tırnak için almışız. Bunun sebebi nedir? Özel olarak vurgulanmak istediğimiz bir kelime. Yani bu kelimenin çok önemli olduğunu göstermek istiyorum. Bu yüzden de tırnak işareti içine alabilirim. Caizdir. Başka? Bugün öğrenciler Kendi Gök Kubbemiz adlı şiiri incelediler. Kendi Gök Kubbemiz Yahya Kemal'in bir şiiri. Gördüğünüz gibi tırnak işareti içerisine alınmış olur. Yazım kuralları bölümünde bazı uyarılara yer verilmiştir. Yazım kuralları bir başlıktır. Başlığı da tırnak işareti içine almış olur. Yani kitap isimleri, eser isimleri ve yazı başlıkları böyle tırnak işareti içerisine alınabilir. Almazsak ne olur? Yazım noktalama yanlışı olur mu? Olmaz. Ama alınabilir. Alındığı zaman da noktalama yanlışı olmaz. Bunu böyle bilmek lazım. Tamamdır. Noktalama işaretlerinin 3. videosunu da bitirdik. 4. videoda yani noktalama işaretlerinin son videosunda görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla.